Sevgili arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. İkinci dönem sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekliyorsunuz ve hala sisteme baktığınızda herhangi bir gelişme olmadığını görüyorsunuz. Biliyorsunuz iki gün önce bazı bölümler öğrenci sayfanızda kapandı ve bizler de sizler de tabii ki sınav sonuçları açıklanacak diye bekledik. Ama aradan iki gün geçmesine rağmen henüz herhangi bir gelişme maalesef olmadı. Yani ne kredileriniz yüklendi ne de sınav sonuçlarınız açıklandı. Bugün de günlerden cuma, hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu sınav sonuçlarınız açıklanır mı? Veya gelecek haftaya mı kaldı? Önümüzdeki günlerde cumartesi, pazar günü de açıklanabilir mi? Videomuzda genel itibariyle şu anki durum ve bu konulardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bugün günlerden cuma, özellikle bu saate kadar bekledim bu videoyu hazırlamak için ki belki sınav sonuçlarınız açıklanır diye, ama henüz sınav sonuçlarınızla ilgili herhangi bir gelişme maalesef olmadı. Tabii ki önümüzdeki saatlerde, akşam saatlerinde de sınav sonuçlarınız açıklanabilir ama genelde sınav sonuçları gündüz açıklanır, mesai saatleri içerisinde açıklanır. Bir de bugün cuma, hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu sınav sonuçları açıklanmaz mı cumartesi pazar günleri? Hafta sonu da sınav sonuçlarınız açıklanabilir arkadaşlar. Yani hafta sonuna giriyoruz diye sınav sonuçlarınız açıklanmayacak diye bir şey yok. Daha önce yapılan sınavlarınızdan bazıları hafta sonu da açıklanmıştı. Yani önümüzdeki günlerde cumartesi pazar günü de sınav sonuçlarınız açıklanabilir. Tabii ki hafta sonu açıklanma ihtimali hafta içine göre biraz daha zayıf ihtimal, biraz daha düşük ihtimal ama yine de hafta sonu da sınav sonuçlarınız açıklanabilir. Yani önümüzdeki süreçte sınav sonuçlarınızı her an bekleyebiliriz. Hafta sonu da bekleyebiliriz. Akşam saatlerinde de bekleyebiliriz. Sınav sonuçlarınız her an açıklanabilir. Sınav sonuçlarınız hafta sonu da açıklanmazsa önümüzdeki pazartesi veya salı günü, yani gelecek haftanın başında çok büyük ihtimalle açıklanacaktır arkadaşlar. Videomuzun başında da söylediğimiz gibi öğrenci sayfanızda bazı kısımlar kapalı. Kredi bilgileri, ders bilgileri gibi kısımlar, kredilerle ilgili ve de derslerle ilgili kısımlar kapalı. Hatta iki gün oldu kapanalı, bizler de sonuçlar açıklanacak diye bekledik ama henüz herhangi bir gelişme olmadı. Tabii ki bazı bölümlerin kapalı olması sistemde çalışma olduğu anlamına geliyor. Yani sonuçlarınızın sisteme yüklendiği anlamına geliyor. Sınav sonuçlarınızı daha önceki sınavlarda öncelikle kredilerinizi yükleyip daha sonra mezun olanları mezun edip daha sonra da toplu halde sınav sonuçlarınızı açıklıyorlardı. Ancak böyle yaptıklarında biraz karmaşa ortaya çıkıyordu. Çünkü mezun olan öğrenciler kredilerine baktıklarında mezuniyet şartlarını sağlamışlar ama hala mezun yazmıyordu ve bu öğrencilerde bir kargaşaya neden oluyordu. Belki de bunu ortadan kaldırmak için sınav sonuçlarınızı toplu halde açıklayacaklardır. Aslında doğru olan da odur. Bir önceki videomuzda da zaten bu konudan bahsettik.
Yani daha önceki sınavlarda olduğu gibi kredilerinizi yükleyip daha sonra mezun olanları mezun edip daha sonra da sonuçları açıklamak yerine toplu halde sonuçları açıklayabilirler arkadaşlar. Bu yüzden de gecikmiş olabilir diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, konuyu özetleyecek olursak sınav sonuçlarınızla ilgili henüz herhangi bir gelişme maalesef yok. Hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu da sınav sonuçlarınız açıklanabilir. Hafta sonu diye sınav sonuçlarınız açıklanmaz diye bir şey yok. Hafta sonu da sınav sonuçlarınız açıklanabilir. Sınav sonuçlarınızla ilgili herhangi bir gelişme olduğunda hesaplarımızdan paylaşırız arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.